Rahat çıkacaksın. Gel gel.
Hadi Baki.
Çubuklar orada.
Taşı çekme lan. Ha.
Hakan abi taşlar var.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Hakan Kurnaz. Ankara Elmadağ Gümüşpala Mahalle Muhtarıyım. Aynı zamanda da ufak tefek kendi çapımızda tarımla uğraşıyoruz. beş altı yıldır da hobi niyetinde böyle bir bahçemiz var. Boş zamanlarımızda pazar günleri ekiyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bu sene
Evet, e, Hakan Bey, soru cevap gidelim. Hakan Bey, e, tarlanızda yetiştirmiş olduğunuz e, elli kilogramlık kabak e, gerçekten dikkatleri üzerine çekti.
evet.
E, nasıl oldu? Bize anlatır mısınız?
Valla tamamen kendi doğal büyüdü. Hiçbir gübre, hiçbir şey vermeden büyüdü. Hatta o gün tesadüfen haberlerde gördük. otuz altı kiloluk kabak rekor kırdı falan deyince biz dedik elli kilo bizimki, bizimki niye ön plana çıkmasın? Öyle başladı. Tamamen amatör, hiçbir gübre, hiçbir doğal kimyasal vermeden kendi haliyle büyüyen bir kabak.
E, aslında bu büyüme doğallığından mı oldu demek?
Tabii tabii tamamen doğal. Hiçbir şey, hiçbir kimyasal yok içerisinde bunun.
Ben buraya getirdik. Ben burada esnafım. Dükkanın önünde de
Aldık bunları. Dört tane ikisi yanlışlıkla taşırken kırdık. İkisini getirdik. Dükkanımızın önünde sergiliyoruz. Vatandaşların da büyük bir ilgi var. Tohumundan istiyorlar. Herkese verip çoğalmasını istiyoruz.
evet, e, başka ne?
Yapıldığı zaman çok güzel bir tadı var. Doğal aromalı. Amacımız şu: çekirdeği herkese dağıtıp bir festival şeklinde gelecek yıllarda bir yarış yapalım. Dağılsın herkes, farklı konuma gelsin hep amacımız. Zaten herkesin beklentisi de o şu anda.
Tamam. E, bunu size hakkında olarak söylüyorum. Şu anda elli kilogram yetiştirdik ama e, ben bunu
İnşallah altmış, yetmiş, seksen kiloya kadar çıkartmayı hedefliyoruz. Hedefimiz bu.
tamamdır.
Bu kabağı ne yapacağız? Herkese dilimleyip ikişer kiloluk gelen arkadaşlara, eşe, dosta dağıtacağız bunu. Ne yapacağız? Çekirdeğini de kendimiz alıp onu da dağıtacağız.
Peki taliplisi oldu mu kabağı satın almak isteyen oldu mu?
Kendimiz var, onu da isteyen oldu ama biz satma taraftarı değiliz. Dağıtma taraftarıyız.
Tamam. Bunu zil olarak söyleyelim abi. Şöyle diyebilirsin.
Talepler de geldi almak isteyenler, fakat biz dağıtma taraftarıyız. Bunu dilimleyerek herkese dağıtalım, daha çok insana ulaşsın. Ticari amaç anlamında yapmadık biz bunu zaten.
Peki, teşekkür ederiz.
İsmim Muzaffer Doğru, Elmadağ Kemalpaşa Mahallesi muhtarıyım.
E, abi şey e, şaşırdınız mı?
Daha yet, yet, yok, yetiştirdiği yere de gittik Hakan Muhtarımla beraber. Bizim Sarayözü dediğimiz bir mevkimiz var. Orada yetişti. Ee, hava, su, güneş. Üçü bir araya geldiğinde böyle mükemmel bir şey ortaya çıktı. Ee, toprakları verimli, beklemiyor.
Peki bu kadar bekliyor muydunuz?
Beklemiyor ama bundan sonra daha e, altmış yetmiş kilolu bekleyeceğiz inşallah.
Beklentiyi yükseltti size.
Tabi bunda hiç gübre, kimyasal herhangi bir karışım yok. Sadece dediğim gibi hava, su, güneş yerini sevmiş. Yani e, Sarayözü dediğimiz bir mevkimiz var. Çok da e, böyle sulu, sulak e, yer. Şöyle mükemmel bir kavun şey, kabak ortaya çıktı. Zaman zaman da ben de bakmaya gittim Hakan Muhtarım'la. Gittik orada e, baktık. Sevdik daha doğrusu, ilgilendik.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee,
Tamam.
teşekkür ederiz. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilirim.
Bayram Zekai Çalış ismim. Emekliyim. Burada ticaretle uğraşıyorum.
Evet, e, Bayram Bey, burada elli kilogramlık e, kabağı gördünüz siz de. E, neler hissettiniz? Daha önce hiç bu kadar büyük bir kabak görmüş müydünüz?
Şimdi ay kesinlikle böyle bir kabak görmedim. Komşumuz Hakan Kurnaz efendime kendisine ait bahçede hayır, kesinlikle görmedim.
Abi bunu baştan alalım mı?
Komşumuz Hakan Kurnaz kendisine ait bahçede efendime söyleyeyim bu kabakları yetiştirdi. Biz de görünce hayrete düştük. Böyle kabak kesinlikle görmedim.
Evet, e, daha önce hiç rastlamadım diyor.
Hayır hayır daha önce hiç rastlamadım. Bu herhalde bir Türkiye rekorudur. Böyle kabak yetiştireni görmedim de duymadım da.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir şey değil. Ama o. Hakan
O, o mu ağır acaba ya? Şu daha mı ağır ki Hakan?
Diğeri kaç kilo? Biraz daha hafif gibi.
Ya arada bir, bir kilo fark vardı ya.
Aynen.
Hangisi ağır hatırlayamıyorum da.
O biraz çek.
Bey. Çalıştı.
Tabii ki.
Ya.
Aynen öyle.
otuz altı kiloya adamlar haber yapmışlar.
Ne?
Hürriyet. Çekiyorum abi. Al abi.
Abi bozma. Ee,
Yola.